Cübbeli Ahmet hocamız dün akşam namazından sonra Büyük Velî Es-Seyyid Es-Şeyh Muhammed Sākî el-Hüseynî İbnü's-Seyyid Es-Şeyh Abdülbâkî el-Hüseynî Kaddesallahu Esraruhum Efendi'yi ziyaret etti. Kendisinden dua ve himmet talep etmiştir. O da senin ehli sünnet müdafaalarını çok destekliyoruz. Sana dua ediyoruz. Senin benim kalbimde saklı bir yerin var ve sana karşı farklı özel bir muhabbetim var şeklinde teyit ve duada bulunmuştur. Allahu Teala Seyyid Muhammed Sākî Efendimiz'e hayırlı uzun ömürler, sıhhat afiyetler ve şeriate, tarikate, hakikate ve marifetullah'a isal yolunda çok yüce hizmetler nasip eylesin. Maddi ve manevi imkanları müzdad eylesin. Müminlerin kalplerini kendileri için teshir eylesin. Amin. Ve bu vesileyle bu ziyarete vesile olan kıymetli ahbabımız Molla Yunus Emre Aydın Hoca Efendi kardeşimize teşekkürü bir borç biliriz. Şunu da ifade etmek isteriz ki Yunus Hoca Efendi hakkında birçok fitne ve iftira dolaşmaktadır. Oysa kendisi daima bana Seyyid Abdülbaki Hazretlerinin mahadimi kiramına tazimde bulunmamı ve hilafetleri hakkında asla şüphe etmememi telkin etmiştir. Daima adaleti ve insafı vasiyet etmiştir. Ben buna kullar nezdinde de Allah indinde de şahitlik ederim. Artık hal böyleyken onun beni yanlış yönde öğütlediği şeklinde yapılan yorumlar kesinlikle iftiradır. Allahu Teala Hazretleri müfterileri cezalandıracaktır. Yunus Hoca Efendi kardeşimizi de iki cihanda tezkiye edecektir diye itikad ediyorum. Bunu da kamuoyuyla paylaşmayı bir borç biliyorum. Rabbim Cübbeli Ahmet hocamızdan ve Seyyid Saki Hazretlerinden razı olsun.